Hı. Sait Tunçel'i arıyorum.
Tanıyorum ama samimiyetim yok.
Hı.
Atilla'ya sorun şurada.
Mersi.
Allah inşallah
Atilla?
Evet.
Sait burada mı?
Yok, gelmedi bugün.
Emin misin? Yoksa bütün sınıfları dolaşıp Sait burada mı <laughs> diye bağırayım mı? <laughs>
Keyfin bilir, istediğini yapabilirsin.
Bana bak! Karnımda onun çocuğunu taşıyorum ben. Benimle evlenmek zorunda. Dünyanın öbür ucuna da kaçsa benden kurtulamayacak.
Tamam da bunları niye herkesin ortasında anlatıyorsun ki?
Umurumda bile değil. Herkes öğrensin. Sait'le bir bebeğimiz olacak.
Ya tamam, relax, sakin.
Relax milaks olamam ben. Telefonlarıma çıkmayıp okula gelmemekle benden kaçacağını zannediyorsa çok yanılıyor.
Sait senden kaçmıyor ki.
Kim? Başka kimden kaçıyor?
Ya biz Sait'le bir belaya bulaştık. Borç yaptık biraz.
Ne borcu? Ne borcu?
Söyle Ati.
Oğlum, senin şu takıldığın kadın okulda. Karnımda bebeğimizi taşıyorum diye bas bas bağırdı ya.
Ne? Sen ne yaptın?
Abi ben susturmaya çalıştım ama laftan anlayacak gibi değil. Ara da şunu, konuş ne olur gitsin buradan ya.
Tamam, tamam kapat.